Merhaba herkese, iyi akşamlar. Bera günlük grafik, bayağıdır videosunu yapmadım. yirmi üç Şubat'ta yapmışım. Orada aşındırmıştık dokuz yirmi sekize. Bir spill zone ihtimali de anlatmıştım, hatırlıyorum. Ee, biraz ona döndü bu iş. sekiz liraya kadar geriledi. Hatta yedi doksan beş civarları mı görüldü en dipte? Ee, düşük sekiz görülmüş. sekiz lira civarı görüldü. Tam bir spill zone oldu aslında orası. Yani bir dökülme alanı e, olarak yatay bantlarda özellikle bu tür hareketler olabiliyor. Biraz böyle destek kırılıp oradan dönüşler olabiliyor. Öyle bir dönüşle e, tekrar on yetmişe neredeyse çok yakın bir hareket. Yani on kırk elli civarlarına kadar temas etti ve yukarı akımını devam ettirmeye çalışıyor. Şimdi yakınlaştıracağım görülmesi açısından arkadaşlar. Bu arada temettüsü varmış bunun. on kuruş. Şöyle e, gördüğünüz gibi sekiz ortalama ve yirmi ortalamanın üstünde bir hareket. E, kısa ortalamalar elliyi geçmeye başladı. Bunlar olumlu hareketler. Yani buradan sonra dipte alan arkadaşlar tabii özellikle ya da fiyatının kurtardığı arkadaşlar varsa bir kırmızı takip ederseniz o tehlikeli yani. Her an kırılabilir ama o kırılsa da potansiyel korunur. Ben burada daha çok dokuz altmış civarlarının destek alınabilir diye düşünüyorum. Yani e, dokuz altmış kırılırsa çok daha negatif bir alana girer. E, oraya kadar belki bir düzeltme olarak sayabilirsiniz. dokuz altmış takip etmek daha emniyetli olur düşüncesindeyim ama çok riske atamıyorsanız yani dokuz yetmiş altı ya da on lira olarak da o ara destekleri seçebilirsiniz. Yani bu desteklerin ama yani genel itibariyle dokuz altmışın üstünde kaldıkça bundan sonra yukarı potansiyelini korur Bera. O kısım kırılıyorsa e, dikkat etmek lazım. Yani dokuz altmış kırılıyorsa biraz tadı kaçabilir. R S I altmış bir e, olumlu bir alanda seyretmeye çalışıyor hala. Yani düzeltmeye rağmen altmışın üstünde ve kendi ortalamasının üstünde. Yine M A C D'ye baktığınız zaman bir miktar tabi momentum düştü şimdi burada. Şöyle göstereyim. Yani bu aşağı yukarı kaç günlük bir hareket var. Baktığınız zaman on sekiz Mart, şey yirmi bir Mart'ta özür dilerim, bu fiyatlamaya gelmiş. Oradan beri şu alan biraz soğuyor orada. Yani bir miktar onun için momentumu düşürüyor R S I'da, M A C D'de ama yani henüz dönüş anlamına gelmiyor. Yani küçülmesi gerektiği gibi şeyde küçülmüş. Hacimler de azalmış. Hacim barlarının küçüldüğünü görüyorum. Yani bu tür alanlarda çünkü hacim barları biraz ufalır. Ee, bu ufak bir kar realizasyonunu işaret eder çoğunlukla. Yani kırılırsa böyle büyük uzun bir mumla, yani şuradaki gibi mumlarla kırmaya başlarsa bu alanı, tehlike o tabi. Devam ederse dediğim gibi on yetmiş e, civarları daha önce bol bol satış olmuştu burada. Üstüne çıkarsa on bir kırk beş e, ve e, yukarıda on iki elli yedi direnç olarak takip edilebilir. Bera için söylenecek bir şey yok. Yani çok uzun zamandır zaten uykuda. Hala da böyle çok büyük bir şey genel anlamda değişmiş değil ama Hiç olmazsa işte bakalım bir şöyle haftalık grafiğe de baktığımız zaman bir azim oldu, oluştu. Yani hiç olmazsa bir yirmi ortalamanın falan bakın haftalıkta üstüne gitmeye çalışıyor. Mesela dokuz altmış sekizde hafta ortalaması da var. sekiz hafta ortalaması. Bunu takip edilir. Aynı yere geliyor aslında. Hepsi dokuz altmış civarına denk geliyor bunların. Yani bu ortalama takip edilebilir diye düşünüyorum. Ama haftalık grafikle işlem yapıyorsanız tabii burada e, şey yapmanız lazım. Yani hafta kapanışını beklemeniz lazım. Onu da söyleyeyim. Bunların dışında söylenecek bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.